Ya hakî bixwîn. Onu şimdi değil. Bu noktada gelsin. Her ne?
Na çawa êdo xweş.
Şêwe jî zorluğa pir. Û tê însanî wek me berdewam sekinî. Onlar de fotoğrafı hoş. İsmim Bilal, soyadım Akyar. Peyzaj işleriyle uğraşıyoruz. Mardin Kızıltepe bölgesinde şu anda çim üretim sahamız var. 200 dönüme yakın bir çim üretim sahasına girdik. 200 dönüme yakın bir çim alanımız var. Mardin, Kızıltepe, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'nun çim ihtiyacını karşılıyor şu anda. Amacımız, hedefimiz büyük. Hedefimiz büyük. Şu anda 300 dönümlük bir arazimiz daha var. Onu da yapıyoruz. Yurt dışına ihracatımız olacak. Irak, Suriye vesaire şehirlerde, ülkelerde şeyimiz olacak, ihracatımız olacak. Şu anda 300 dönüme yakın daha bir arazimiz var. Şu anda onun hazırlığını yapıyoruz. 500 dönüme hedefi bu sene olarak 500 dönüm hedefimiz. Önümüzdeki yıllara bakacağız. 1000 dönüme yakın bir çim üretimi yapacağız. Burada.